Merhaba arkadaşlar. Az önce ben oyuna girdim Edgar'la ve e, hepimiz görünmez olduk.
Ve nerede?
Ben yapmadım bunu, hile de değil. Bakın videoyu izleyin.
Mola diyor.
Bütün takım hi şey gözüküyor.
Çalışmalıyız.
Çimenler bile görünmez gözüküyor. Bakın bir gidiyor bir geliyor. Arkadaşlar bu e, zaten bu şeyi Lord Enzel de şey yapmıştı ama böylesini yapmamıştı. Çimenleri değişikti. Bu haritada Lord Enzel'in dediği gibi hata var. Bakın biz görünmez olduk bu maçta. Bakın şimdi de geri geldi.
on beş dakika fırınlayalım.
Çok değişik. Bak ne oldu gördünüz mü arkadaşlar?
Kurabiye soğuduğunda farklı renklerde çikolatalı soslar ile boyayalım.
Hepimiz görünmeziz. Yani böyle bir şey görmedim ben arkadaşlar. Hepimiz bir anda görünmez olduk. Yani yani inşallah Lord Enzel görür bunu.
İşte zencefilli sihirli
Arkadaşlar Lord Enzel'i de söyleyin bunu.
Sihrini çalıştır.
Ee, Lord, bak bakın geliyor gidiyor.
Gökkuşağı, yardım et eski halime dönmeme yaramıyor.
Arkadaşlar Lord Enzel'e gösterin bunu. Aa, geri geldi. Bakın ne oluyor.
Sanırım başımız
Haritayı gördünüz mü arkadaşlar?
Sakin ol.
Bakın.
Sihirli bir pasta tarifi biliyor.
Arkadaşlar çok değişik bir şey bu. Yani bunu Lord Enzel herkes yazsın.
Şeker.
Bu Winter Party'de bir sıkıntı var. Bakın çimenler sarı gösteriyor ama orada yeşildi. Bu haritada bir sıkıntı var.
Üzerine biraz
Bunu Supercell değiştireceğini umuyorum.
yavaş yavaş iki
Evet arkadaşlar, bunu göstermek için video başlattım size. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Lord Enzel'e söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.